Merhaba arkadaşlar. TÖDER, T Y T, Türkiye Geneli ikinin matematik sorularını çözüyoruz. Birinci soru A ve C doğal sayılardır. Bir okulda iki A tane öğretmen vardır. Bu okula A çarpı C tane öğretmen daha geldiğinde okuldaki öğretmen sayısı kırk beş olmaktadır. Yani arkadaşlar iki A artı A artı C kırk beş. Başka bir ifadeyle A parantezinde C artı iki kırk beş. Şimdi ben buradan ne söyleyebilirim? Bir kere A sayısı ile C artı ikinin çarpımı kırk beş olduğuna göre A kesinlikle tektir. C artı iki kesinlikle tektir. C artı iki tek olduğuna göre, iki de çift olduğuna göre C de kesinlikle tektir. Yani A tektir. Doğru. C çifttir ifadesi. Yanlış. A çarpı C tek sayıdır. A ile C tek olduğu için o da doğru. Dolayısıyla sorumuzun cevabına E bir ve üç diyebiliriz. A B, B A iki basamaklı sayılar olmak üzere A B çift, B A asal sayıdır, A asal sayıdır bilgileri veriyor. Buna göre kaç farklı A B sayısı yazılabilir demiş. Şimdi A asal sayı olduğuna göre arkadaşlar, e şimdi B A da yine bir asal sayı oluyor. Dolayısıyla A'nın iki olma ihtimali yok. O zaman B A çünkü asal olmaz. A üç olabilir. Şimdi A'nın beş olma ihtimali de yok. Çünkü B A'nın birler basamağı beş olursa kesin beş ile bölünür. Asal olmaz. A üç olabilir. yedi olabilir. Şimdi kaç farklı A B sayısı yazılabilir denmiş. Ben de biliyorum A B'nin çift olduğunu biliyorum. B A'nın da asal sayı olduğunu biliyorum. Ben şimdi şeyden gideceğim. E, B A üzerinden gideceğim. Çünkü ben buradan ne söyleyebilirim ilk maddeden? B'nin sadece çift olduğunu söyleyebilirim. Şimdi B A sayısına bakalım. Ne olabilir? yirmi üç olabilir. Bir durum budur. E, otuz üç olmaz. kırk üç olabilir. Asaldır. altmış üç olmaz. seksen üç olabilir. yedilere geldiğinde yirmi yedi olmaz. kırk yedi olur. E, altmış yedi olur. seksen yedi olmaz. Dolayısıyla yirmi üç, kırk üç, seksen üç, kırk yedi, altmış yedi. E, beş tane B A sayısı var. Dolayısıyla beş tane de A B sayısı vardır. Cevabımıza A seçeneği diyebiliriz. Ceyda'nın karnesinde on üç ders notları bulunmaktadır. Notların toplamı seksen dörttür. En düşüğü beş, en yükseği sekizdir. En fazla kaç tane sekizdir demiş. Şimdi arkadaşlar sekizi çok tutmak için küçük notları olabildiğince fazla tutacağım. Yani bir kısmı sekiz olacak, bir kısmı beş olacak. Şimdi diyorum ki ee, şöyle yazayım mesela bir, iki, üç, dört tane beş olsa beş kere dört yirmi. Ne kaldı? Geriye yirmi çıkarsam altmış dört, sekiz tane kalır. sekiz, dört, on iki. Ders sayısı yetmiyor. beş yaptım. beş kere beş yirmi beş desem seksen dörtten yirmi beş çıkarsak altmış dört, elli dokuz oluyor. Zaten sekize tam bölünmüyor. Şöyle dedim. Buradan kaç tane oldu? üç, altı. altı kere beş otuz desem gene olmaz. yedi dedim. Şimdi yedi tane buradan olsun. Buradan ne geldi arkadaşlar? otuz beş. seksen dörtten otuz beş çıkartsam on dört eksi beş dokuz, yedi eksi üç dört, kırk dokuz. Ben bunu şöyle desem altı çarpı sekiz kırk sekiz, yani altı tane var. Artan biri de arkadaşlar örneğin şunlardan birine veririz. Yani notlar şu şekilde olsun deriz. Şurada iki, dört, altı tane beş olsun. üç, dört, beş, altı. Sonra altı tane sekiz olsun.
üç, altı. Bir tanesi de altı olsun. Bu şekilde olabilir. Dolayısıyla en fazla altı tane notu sekizdir. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Pozitif tam sayı kümesinde bir işlem tanımlanmış. Şu şekilde gösterilen. Bu eşitliklere göre A artı B artı C toplam alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazla denmiş. Yani işlemlere bakarsak şunların çarpımıymış arkadaşlar işlem sonucu. Yani A çarpı B on sekiz, A çarpı C yirmi dört. Şimdi en büyük en küçük değer diyor. Önce en küçük değere bakacağım. En küçük değer için arkadaşlar ben burada A'yı on sekiz yirmi dördün E B O B'u olan altı seçiyorum. A'yı altı seçersem B üç olur. C de dört olur. Buradan toplam ne geldi? on üç geldi. En büyük için de ortak olan A'yı bir seçiyorum. B on sekiz oluyor. C yirmi dört oluyor. yirmi dört on sekizden kırk iki artı birden kırk üç oluyor. Aradaki fark arkadaşlar kırk üç eksi on üçten otuzdur. Cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. Beşinci soru beş farklı tartı bir kişinin kilosunu bir, iki, üç, dört, beş kilo eksik veya fazla tartıyor. Tartıda yazan değerler bunlar olduğuna göre gerçek kilosu aşağıdakilerden hangisi denmiş. Şimdi arkadaşlar deneyeceğiz. Mesela elli dokuz olabilir mi? elli dokuz, altmış beşe ne olur? altı fazla olması lazım. elli dokuz olmaz. Çünkü altmış beş eksi elli dokuz altı, altı kilo fazla gibi bir durum yok. altmış ikiye baktım. İşte şu üç kilo fazladır. E, bu iki kilo eksiktir. dört kilo e, eksiktir. beş kilo fazladır. bir kilo fazladır. altmış iki olabilir. altmış dörde baktığımızda arkadaşlar e, ne oluyor? elli sekiz bozuyor buradan da. altmış dört eksi elli sekizden altı geliyor. altmış altı zaten altmış ile bozuyor. altmış yedi zaten altmış ile bozuyor. Dolayısıyla altmış iki olabilir. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. Pozitif tam sayı ve yirmi ile elli arasında olmak üzere X T L olan pantolonlardan satan mağazada birinci gün beş yüz elli, ikinci gün sekiz yüz elli, üçüncü gün dokuz yüz elli T L gelir elde edilmiştir. Toplam kaç pantolon satılmıştır denilmiş. Şimdi arkadaşlar X'in yirmi ile elli arasında olması lazım ve şunları tam bölmesi lazım. Bunların ortak çarpanlarına bakarsam beş ve on. beş ve ondan şimdi beş yapamam, on yapamam, yirmiden küçük. Çarpımı elli olmaz. Buradan ancak arkadaşlar ne diyebiliriz? X'e yirmi beş diyebiliriz. O halde toplama bakalım. beş yüz elli artı sekiz yüz elli artı dokuz yüz elli dedik. Şu elliyi aldım. bin, bin sekiz yüz, beş yüz daha iki bin üç yüz, iki bin üç yüz elli. Bunu da arkadaşlar yirmi beşe bölelim. Burası iki bin beş yüz olsa arkadaşlar yüz olacak. iki bin beş yüzden yüz elli eksik. Buradan da yüz elli bölü yirmi beşten altı diyebiliriz. Dolayısıyla işlemin sonucuna doksan dört diyelim. Cevabımız E seçeneği olmuş olur. Tuğba üç adım atlama finalinde dünya rekoru veya olimpiyat rekoru kırmayı hedefliyor. beş x artı dokuz metrelik atlayışla olimpiyat rekoru kırıyor fakat dünya rekoru kıramıyor. Dolayısıyla arkadaşlar beş x artı dokuzun ee, olimpiyat rekorundan daha büyük olduğunu biliyoruz. on dört buçuktan.
Fakat on beşten daha küçük olduğunu biliyoruz. Şimdi her taraftan dokuz çıkartırsak on beş eksi dokuz buradan altı oldu. dokuz çıkartırsak on dörtten dokuz çıkartırsak beş. Buradan da hop ne geldi? beş buçuk geldi. Küçük diyelim. Diyor ki x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi x sıfır, dokuz ya da bir olamaz. Bir kere beş buçuktan büyük olması lazım. E, bir nokta iki dersem arkadaşlar altı olur. Dolayısıyla x buradan bir virgül on beş olabilir. Sorumuzun cevabına C seçeneği demiş olalım. sekizinci soruda yine bir üçgen işlemi tanımlanmış. X eksi mutlak değer x şeklinde verilmiş. Eşitliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sol taraf nedir arkadaşlar? A artı iki eksi A artı ikinin mutlak değeri eşittir. A eksi bir eksi A eksi birin mutlak değeri. Şimdi buradan şu A'lar gidecek zaten. Bunları gönderdik. Eksi biri karşıya attım. üç. Şu mutlak değeri buraya aldım. A artı iki eksi A eksi bir dedik. Şimdi buradan işlem kolaylığı açısından aslında seçeneklerden değerler e, verebiliriz. Mesela sıfır sağlıyor mu diye bakalım arkadaşlar. sıfır bunu sağlar mı? sıfır bunu sağlamaz. A'ya sıfır verirsem burası iki olur. Burası bir olur. iki eksi birden bir olur. Demek ki sıfır sağlamaz. Çözüm kümesinde sıfırın olmaması gerekiyor. Yani şu gider. Bu aralıkta sıfır var. Bu gider. Eksi iki bir arasında sıfır var gider. Eksi sonsuz iki arasında da sıfır var gider. Dolayısıyla cevabımızı A seçeneği diyebiliriz. A eşittir sıfır sağlamaz dedik. Dolayısıyla bunu sağlayan seçenek de sadece A seçeneği olduğu için cevabımız A seçeneği demiş olalım. Dokuzuncu soru bir üslü sayılar sıralama sorusu. Şimdi sıralama yapmak için arkadaşlar şöyle diyorum. Bunu iki üzeri x çarpı dört eşittir yirmi sekiz dedim. iki üzeri x'e yedi dedik. Dolayısıyla buradan. Şimdi buradan da üç üzeri y bölü üç olduğu için üç üzeri y'ye yetmiş beş dedik. Şuradan da beş üzeri z artı bir olduğu için beşe versek beş üzeri z'ye yirmi iki dedik. Şimdi ben buradan ne diyebilirim? Arkadaşlar iki üzeri x yedi ise üç, iki üzeri üç olsa sekiz olur. X üç ile iki arasında. üç üzeri y yetmiş beş ise üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir. Y'nin üç ile dört arasında olduğunu söyleyebilirim. beş üzeri iki yirmi beş olduğu için de e, bu z'nin ikiden küçük olduğunu söyleyebilirim. Z iki ile bir arasındadır. Burada arkadaşlar en küçük olan z'dir, sonra x'tir, sonra y'dir. Z küçük, e, x küçük, y cevabımız E seçeneği olmuş olur. Yandaki tabloda A, B, C, D, E, F sayılarının değerleri verilmiştir. Buna göre toplam aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi bunları hesaplayalım. Önce kolaydan doğru başlayalım. Kök yirmi arkadaşlar iki kök beş, kırk beş, üç kök beş. Şimdi dört yüz beş beşe bölersem seksen bir, bu dokuz kök beş. Ee, bu da dokuz kök beş. Aynı sayı verilmiş. üç yüz yirmi beşe versem altmış dört, sekiz kök beş. iki yüz kırk beşi beşe bölersem ee, kaç oluyor buradan? iki yüz kırk beşi beşe böldüğümüzde bu alakasız bir şey oluyor. altmış bir sanırım.
Yani bu altmış bir çarpı beş olduğu için bu kök iki yüz kırk beş olarak kalıyor. Zaten dikkat ederseniz bakın burada A ile alakalı bir şey sorulmamış arkadaşlar. Şimdi B dediğimiz şey sekiz kök beş. üç C dediğimizde yirmi yedi kök beş. iki D dediğimizde on sekiz kök beş. üç E dediğimizde dokuz kök beş. üç F dediğimizde de altı kök beş. Katsayılarını toplayacağım. sekiz, yirmi yedi, otuz beş, altı daha kırk bir, dokuz daha elli, on sekiz daha arkadaşlar altmış sekiz kök beş olur. Cevabımızı A seçeneği demiş olalım. Defterine rastgele beş doğal sayı yazıyor ve bu beş sayıdan her seferinde birini kapatarak geri kalan dört sayıyı topluyor. Bulduğu toplamlar otuz üç, otuz beş, otuz altı olarak kümeye yazıyor. Defterine yazdığı beş sayının toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada niye dört tane sayı var? Şimdi bakın her defasında birini kapatıyor. Mesela A'yı kapatıyor bir, B'yi kapatıyor bir, C'yi kapatıyor, D'yi kapatıyor, E'yi kapatıyor bir. beş sayı olması lazım. Kümede bir eleman bir kere yazıldığı için bir tanesi tekrar ediyor. Şimdi sayılar mesela ne olsun? A, B, C, D, E olsun. İlk toplam A artı B artı C artı D. İşte E yok. İkincisi A artı B artı C artı E. D yok. Üçüncüsü A artı B artı D artı E. C yok. B'nin olmadığı. Son olarak da A'nın olmadığı. Şimdi bir kere bunların hepsi var. otuz üç, otuz dört. Rastgele yazıyorum. otuz beş, otuz altı. Şimdi şu toplam kaçtır arkadaşlar? Oraya bakalım. otuz dört, otuz altı daha yetmiş. otuz beş daha yüz beş, yüz sekiz, yüz otuz sekiz. Şimdi yüz otuz sekize arkadaşlar şunlardan birini ekleyeceğim. Bakın topladığımda mesela kaç tane E geliyor? dört tane E geliyor. dört tane D geliyor. dördün katı olması lazım. yüz otuz sekiz arkadaşlar kendisi dördün katı bir sayı değil. yüz otuz sekizin dört ile bölümünden kalan kaç? Ona, ona bakalım. yüz otuz altı olsa tam bölünür. Kalan iki. Demek ki burada da dört ile bölümünden kalan iki olan bir şey olacak. Bu da arkadaşlar nedir? otuz dörttür. otuz dört olmalı. Yani toplam yüz otuz sekiz artı otuz dört. dört tane işte A'dan diyelim E'ye kadar. Ee, yüz otuz sekiz otuz dört daha kaç yapıyor? yüz altmış sekiz dört yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki. Bunu da dörde bölersek arkadaşlar bu toplam kırk üç. Cevabımız D seçeneği diyebiliriz. Tarttan birincisi gerçek ağırlığın bir bölü beşi kadar eksiğini, ikincisi ise bir bölü dördü kadar fazlasını göstermektedir. Birinci tartıda x gram ölçülen peynir, ikinci tartıda x artı on sekiz gram olarak ölçülüyor. Gerçek ağırlığı kaç gramdır? Şimdi bir bölü beş ve bir bölü dört olduğu için arkadaşlar gerçek ağırlığına ben yirmi K diyorum. bir bölü beş eksiğini tartarsam birinci tartıda yirmi K eksi bunun bir bölü beşi de dört K'dır, on altı K gelir. İkinci tartıda da bir bölü dört fazlasını tartarsam yirmi K'nın dörtte biri beş K'dır. yirmi K artı beş K'dan ne gelir? yirmi beş K gelir. Aradaki farkın dokuz K olduğunu söyleyebilirim. Buradan da X'e X artı on sekizdir. Yani bu on sekizdir. Dolayısıyla K ikidir. yirmi K kırktır. Sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz.
İzmir Manisa Marmaris arasında yolcu taşıyan bir otobüsün yolculukla ilgili tüm bilgi aşağıdaki gibidir denilmiş. Marmaris İzmir arası yüz elli kilometreymiş. Kar elde edebilmesi için en az kaç yolcu taşıması gerekir? Şimdi sabit giderlere bakalım. Sonundan başlıyorum. Toplam çalışanların gideri iki yüz T L arkadaşlar. Otobüsün çıkış ücreti yetmiş T L. Kilometre başı bir buçuk T L. yüz elli kilometreymiş. yüz elli çarpı bir buçuk. Şimdi yolcu başına ikram gideri. Ben yolcu sayısına x dersem bu beş x'tir. Küçüktür diyorum. Neden küçüktür? Burası maliyet e, gelirden küçük olması lazım. Gelir de taşıma ücreti yirmi beş olduğu için yirmi beş x. Düzenleyelim, bunu karşı atarsak yirmi x iki yüz yetmiş artı iki yüz yirmi beş yani dört yüz doksan beş küçüktür yirmi x. Sadeleştirirsem arkadaşlar e, beşe böldüm. dört x beş yüz olsa yüz olur. Bir beş eksik olduğu için doksan dokuz. dört x'in doksan dokuzdan büyük olması için x'in en az yirmi beş olması gerekir. Sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Bir fabrikada paketleme yapan iki adet X ve beş adet Y makinesi vardır. Bir adet Y makinesinin bir saatte paketlediği ürün sayısı X makinesinin paketlediği ürün sayısından on fazladır. iki adet Y makinesinin yirmi saatte paketlediği ürün, ürünü beş adet Y makinesi dört saatte paketlemektedir. Şimdi Y makinesinin paketlediği ürün sayısı X makinesininkinden on fazladır. X'inkine arkadaşlar A dersem Y'ninkine ne dedim? A artı on. iki adet X makinesinin yirmi saatte paketlediği ürün. Şimdi ne olur arkadaşlar? Bir tanesi ee, bir saatte bir X makinesi A paketliyordu. İki tanesi iki A yapar. yirmi saatte kırk A yapar. Bu ürünü beş adet Y makinesi dört saatte paketliyormuş şimdi. dört saat çarpı beş adet çarpı Y'nin bir tanesi A artı on. kırk A eşittir. Buradan yirmi A dedim. yirmi A çarpı ondan iki yüz. Buradan yirmi A'nın iki yüz, A'nın on olduğunu söyleyebiliriz. Bir adet Y makinesi bir saatte paketli ürün sayısı on artı ondan yirmidir. Cevabımız B seçeneği olmuş olur. Beşinci soru bu videomuzun son sorusu arkadaşlar. Denememizin kalan sorularının çözümlerini bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. A B bölgelerinde kullanılan elektrikli araçlarla ilgili ücretlenmeler anlatılmış. Giriş ücreti bölgeleri bir buçuk lira, A bölgesinde dakika kırk beş, B'de seksen beş kuruş. Ali ve Can A B bölgelerinde farklı zamanlarda kullanıyorlarmış araçları. İkisinin de toplam süreleri eşit. Ali'nin A bölgesinde kullandığı süre B'den iki dakika fazla. Şimdi Ali'nin B bölgesindeki süresine T dedim. A bölgesindeki süresine ne dedim? T artı iki. O zaman dedim ki e, T çarpı B bölgesi sıfır seksen beş ya da seksen beş kuruş diyelim. seksen beş artı T artı iki çarpı A bölgesi kırk beş artı. Şimdi giriş ücretleri bir buçuk bir buçuk üç lira arkadaşlar. Bunu kuruşa çevirdim ben hepsini, üç yüz dedim. Şunu da kuruşa çevirirsem yüzle çarparsam bin yüz yetmiş. Şimdi buradan bakalım. E, kırk beş T seksen beş daha e, doksan kırk yüz otuz T geldi. Artı kırk beş çarpı iki doksan, üç yüz doksan eşittir bin yüz yetmiş. E, düzenleyelim. Sıfırları attım. Burada on üç T geldi. yüz on yedi otuz dokuz çıkartırsam on yedi eksi dokuz sekiz, on eksi üç yetmiş sekiz. Buradan T'yi arkadaşlar altı olarak bulduk. Şimdi Can'ın A B bölgelerinde kullandığı süreler eşit. Toplam süreleri eşitti. T buradan altı, sekiz. Ali'nin toplam süresi on dört dakika. O zaman Can'ın da on dört dakika. Bunu yedi yedi yapacak. Yani bir üç T L'si var. Yani üç yüz kuruş diyelim buna. üç yüz kuruşu var Can'ın. Daha sonra giriş ücreti yedi dakika kırk beş, yedi dakika seksen beş. Yani kırk beş artı seksen beşte kaç yapıyor? yüz otuz yapıyor. yüz otuz çarpı yediye dokuz yüz on diyelim. Artı üç yüz diyelim. Buradan da ne gelecek? bin iki yüz on kuruş. Bu da arkadaşlar on iki nokta bir T L'dir. Sorumuzun cevabına D seçeneği demiş olalım. Böylelikle TÖDER Türkiye Geneli Deneme ikinin ilk on beş sorusunun çözümünü yapmış olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.